Saat dokuz. Dün kırağı yağmış motora. Bizim memleketin de bu, bu su işte. Şuna bakın. İleride de şöyle. Bu yüzden öğlene doğru falan çıkıyorum yola ben işte. <laughs> Ya hava şu an güneş olduğu için iyi ama gece bildiğiniz don oluyor. Değişik bir memleket. Evet, çıkıyorum yola. Saat şu an on iki buçuk civarı. Böyle çok soğuk değil. Sabah çekmiştim. Gece kırağı yağmış. Kırağı yağdığı için soğuk gibi duruyordu da. Aslında hava o kadar soğuk değil. Şu an on derece falan. Şunu da güzelce ayarlayayım. Hava bence çok iyi. Ben şeyi takmadım. Şimdi bakalım çıkacağım. Hangi yoldan gideceğime karar veremedim. Motoru, motoru dün bayağı temizledim ettim. Zincir bakımını yaptım. Zinciri temizledim. Yağladım ettim de. Şimdi o yüzden geldiğim yoldan gitmek istemiyorum açıkçası. Orasının çünkü bir kısmı gelirken gördünüz zaten çamurdu. Motor yani yıkamanın hiçbir anlamı kalmayacak ama işte güzel ve keyifli yol da o ya. Çok kararsızım. Şu yol ayrımında böyle bir taş kağıt makas yapayım bakalım hangisi çıkacak. Diğer yol çünkü asfalt dümdüz yol. Çok bir zevkli değil. Böyle Bursa'ya yaklaştığım kısımları biraz da onun haricinde bildiğiniz ana yol yani dümdüz son gaz gideceğim bir yol böyle yüz otuz yüz kırkla. O yüzden çok da oradan gidesim yok. Şöyle kendimi düşünüyorum. O ne be? Benden gelmedi değil mi o ses? Tamam, motoru temizledim de Bursa'ya gittiğimde şöyle o çamur olan yerlere azıcık su tutsam olur gibi. Keyifli keyifli gitmek var çünkü de bilemedim işte ya. Böyle olunca da insan ne yapacağını bilemiyor. Neyse, şu yol ayrımında bir taş kağıt makasımız var. Şimdi şöyle, iyi de taş kağıt makası tek başıma nasıl yapacağım ben? Taş kağıt makasla karşı. Taş kağıt makasla olmaz ki o. Çünkü ne yapacağımı biliyorum zaten. Yazı tura yapsam bozuk para yok cebimde. Ay Allah'ım ya. Sağ mı sol mu? Neyse ya, aman gidiyorum. Kirlensin be motor. Yine yıkarım Bursa'da, ne olacak? Bir saatlik işlem zaten. O çamurlu yerde yavaş giderim. Keyif almaya bakmak lazım hayatta. Normalde şeyden gidecektim de neyse. Şu lastik basınçlarına bakayım mı diyeceğim de lastikler. Neyse, lastik basınçlarına bir bakayım şurada. Tut, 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 tut. Çalışıyor mu acaba? Bazen buraları çalışmıyor da.
Bir deneyeceğim. Ön arka yirmi dokuz benim. yirmi dokuz. Sibop nerede? Hiçbir zaman ulaşılmaz. yirmi dörtmüş. Lastiği böyle soğukken basıncını ayarlamak daha doğru. Bakalım arka kaçmış. Nasıl yapacağız? Olmayacak. Tamamdır. Mesela şu an terledim. Lastik basınçlarımız da tamam. Çıkıyorum yola. İki gün kaldım burada. Şöyle ya mecburen erken dönüyoruz. Aslında insanın biraz daha kalası geliyor da işte aileyle vakit geç- geçirmektir arkadaşlar, eş dost. Ama yani şimdi para kazanmak diye de bir hayatımızda gerçek var maalesef. Buralarda böyle biraz yavaş yavaş gideceğim. İşte lastikler ısınsın, motor ısınsın, ben ısınayım. O yüzden çok fazla kayıt almayayım isterseniz burada. Kameraların şarjı bitmesin. Gerçi powerbank'im var da editlerken zor oluyor. O yola girdiğimde açarım ya da böyle ekstra bir şey olursa. Şimdilik orada görüşürüz. Ya yavaş yavaş gideceğim diyorum da insan dayanamıyor ki arkadaş. Tam hızlı gitmiyorum şimdi de böyle bir şey yapası geliyor insanın. Bir viraj. Böyle buraları izleyin artık. Altına böyle ben chill bir müzik. Ya chill ne? Sakin böyle güzel bir müzik koyacağım. Yolu böyle izleyin. Ben severim böyle yol izlemeyi. Siz de izleyin. <laughs> Bir de egzozun sesi olacak bir yerde böyle patır patır.
Acaba tren görür müyüz yine? En son Aytek'le dönerken görmüştüm. Bu yaşıma kadar buradan tren geçtiğini, yani şu e, şeyden, geçişten net hatırlamıyorum. İlk kez görmüş olabilirim. Bu sefer denk geleceğim mi diyeceğim de gelmedi. Gelseydi zaten şimdiden o şeyler, bariyerler inerdi. İşte o yere geldik. Benim buradan çok yavaş gitmem lazım. Lastikler çamur kaldırmasın. Tamam, çok da yavaş gidemeyiz de şöyle işte. Baksanıza şuraya ya, bildiğin çamur ya. Hani göl, çamur gölü olmuş. Benim buradan bu motoru kirlenmeden geçirtmem imkansız ötesi bir şey. Yavaş gitmemin nedeni çamur olmasın. Hatta şurada biraz böyle dursam mı ya? Neyse, devam edeyim de çok yavaş şekilde. Yavaş yavaş atsın teker. İlla ki atacak da sağa sola. Yine de ben şeyimi almış olayım ya. Önlemimi. Ya toprak nemliyken iyi. Hem toz kalkmıyor. Ama böyle çamur olması da iyi değil. Acelem de yok. Saat zaten şu an biri çeyrek geçiyor falan böyle. beşe kadar yolu var yani. O yüzden burada işte sağa sola dikkatli bakmadığım kadar bakıyorum. Keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Bura, buralar da yani çok güzel ya bizim memleketin bu tarafları. Mesela Bursa, şu ileri geçeceğiz, Bursa sınırı, sınırı içine gireceğiz. Tam Dursun Bey, Balıkesir'le Bursa'nın sınırları buralar. Acayip yani şuradaki mesela dağ, şunlar dağ, kayalık mayalık, şuradan dere akıyor falan bir şeyler. <laughs> Çok güzel yani buraları harbiden. Memleketim çok güzel ya. Keşke sadece şöyle online'dan iş, ama yok ya, o zaman da sıkılır insan. Tamam memleket güzel falan filan da küçük şehirde de insan artık bir zaman sonra sıkılıyor. Çünkü yaptığın şeyler hep aynı şeyler oluyor. O yüzden e, bir noktadan sonra sıkılabiliyor insan. Şu an mesela gelip gittiğim için cazip geliyor bana. Hiç gitmesem cazip gelmeyecek. Son yüz metreye girdik arkadaşlar. <laughs> Evet, kötü yol bitti. Bundan sonra olacaklardan ne ben sorumluyum arkadaşlar ne de bir başkası. Şuraya çıkalım da yol başlıyor o zaman. Artık biraz canlanmanın vakti geldi ya. Tabii buradaki yol hala tam asfalt değil, mıcırlı. O yüzden çok da böyle e, götün başını oynamaması lazım. <laughs> Kendim için diyorum bunu. Hemen böyle yola geldik, gaza geldim basayım gibi olmaması lazım. Baksana hala mıcır yol burada. Yani asfalt mıcır. Mıcır asfalt. Öyle diyeyim. Bismillah deyip şöyle.
O yol böyle mi çıkıyordu ya? Allah Allah. Doğru mu gidiyor? O zaman bir tane de sola böyle çok sert olması lazım. Mantıken. Hah şurada. Ha, burada kesin buz vardır. O yüzden hızlı gidemeyeceğim. Burada yavaş gideceğiz. Yollar kötü. Ya kötü değil de ıslak yani. Bir de gölgede buzlanma muzlanma illaki olur. Hatta şurada aynen. Şurada kıra var. Oha. <laughs> Bildiğin kıra yani. Hızlı gidilmez burada. Akıl işi değil yani o iş. Şöyle güneş vuran yol olsa basılır. Böyle mesela. Şuna bak ya. Yolu ne yapmışlar ya. Arkası nasıl oynuyor var ya.
Kuru ama burası da kuru abi yol. Mecbur burada da yavaş gidiyor. Ne güzel be. Böyle şehre yakın köylerde oturmak bence çok güzel oluyor arkadaşlar. Hem köyün huzuru hem de şehrin imkanları, ikisinden de faydalanabiliyorsunuz. Burası Bursa'ya sanırım bir buçuk saat falandır ya arabayla falan. Öyle diye tahmin ediyorum. Yolun bu tarafı ıslak olduğu için buradan gidiyor. Bak yine ıslak ya. Islak ve kirli. Oradan gidemem. Yani Allah muhafaza tekere gelir kayar eder bir şey olur. Tabii buradan bu mevsimde geçince e, yazınki kadar basamıyorsun. Bak mesela full kıra, şuna bak. <laughs> Yani öyle buz gibi değil de ayağımı koyuyorum. Yine de şey yani riskli. Bak şurası su. <laughs> Buz da olur burada soğuktan. Ve önümü görmediğim viraja girmeyi sevmiyorum. Hele de bu mevsimde. Yazın olsa nasıl olsa viraj kuru bir şekilde girer çıkarım da böyle hızlı girip şöyle olduğunu görürsem virajın sıkıntı olabilir. Bu yolun da en güzel bu kısmında basılıyor. Şuradan gideceğim biraz. Hop, yol ıslak yol. <laughs> Şimdi de yaylaya girelim. Biraz burada oturayım bakalım. Belki yazın kalabalık oluyordur burası. Bayağı iyiymiş ha burası. Vallahi beğendim ben yani. Biraz mola vereyim. Şurada çeşme var, bir su içeyim. Hava bayağı iyi çünkü yani. Muazzam de- <laughs> denilecek kadar. Baksana çocuklar falan. Baksanıza nasıl yerler yapmışlar böyle. Vay be, bayağı iyiymiş ha burası. Hızlı başladık. Al gidiyoruzdan uzağa doğru. Arkadaşlar, bir Dursun Bey Bursa yolculuğum daha bitti. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Videoyu burada kapatayım. Zaten ilerisinde bir şey yok. Dümdüz Bursa yani, şehir içi. Artık bundan sonraki kayıtlar şeye girecek. İşte trafik vlog günlükleri gibi bir şey ona. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ee, öyle.